Evet arkadaşlar, pekiştirme on iki testiyle tekrardan karşınızdayım. Yine bu testimizin içerisinde de nükleik asitler, hormonlar ve A T P ile alakalı soruların çözümünü gerçekleştireceğiz. Hiç ara vermeden ilk sorumuzla başlayalım. Hücre içinde m R N A, T R N A ve R R N A olmak üzere üç çeşit R N A bulunur. Bu üç R N A molekülün ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Zayıf hidrojen bağı bulundurmaları ortak değildir. Çünkü zayıf hidrojen bağı T R N A'nın yapısında ve R R N A'nın yapısında bulunmaktadır. Bu yüzden A seçeneği ortak değildir. Genetik şifreyi ribozoma taşıma. Genetik şifreyi ribozoma taşıma göreviyle m R N A ilgilenmektedir. Yani B de değildir. Protein sentezinde amino asitleri taşıma. Amino asitleri taşıma görevi ise T R N A'nın görevidir. C seçeneği de gitti. D N A üzerindeki şifre üzerinden sentezlenmeleri, işte ortak olan seçeneğimiz budur. Hem m R N A D N A üzerindeki şifre, şifreye göre sentezlenmekte, hem T R N A şifreye göre sentezlenmekte, hem de R R N A bu şifreye göre sentezini gerçekleştirmekte. Cevabımız D seçeneğidir ama E seçeneğine de bakalım. Çekirdekte sentezlendikten sonra ribozomun yapısına katılmak ise sadece R R N A'nın görevidir ve cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. D N A'nın yapısı ve özellikleriyle ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Adenin sayısı timin sayısına, guanin sayısı ise sitozin sayısına eşittir. Doğru. Çünkü adeninle timin birlikte eşleşmektedirler. E, guaninle de sitozin birlikte eşleştikleri için A seçeneği doğrudur. Pürin ve pirimidinin toplamı toplam nükleotit sayısını verir. Öncelikle pürinle pirimidinin ne olduğunu hatırlayacak olursak pürin bazlarımız bizim adenin ve guanindir. Pirimidin bazlarını D N A için konuşuyorum. Pirimidin bazlarımız ise timin ve sitozindir. Şimdi timinle sitozinin toplamı, guaninle adeninin toplamı toplam nükleotit sayısıdır. Çünkü bunların her biri birer nükleotittir. E, toplam nükleotit sayısını verir mi? Evet, verir. Adeninle timin arasında ikili. Evet, bakıyoruz adeninle timin arasında ikili. Guanin ile sitozin arasında da üçlü hidrojen bağı bulunur. Doğrudur. Guaninle sitozin arasında da üçlü zayıf hidrojen bağı bulunuyor. Bu da doğru. Zaten zayıf hidrojen bağı D N A'da kesin ve net olarak bulunmakta. Yapısında dört çeşit azotlu organik baz bulunur. O dört çeşit azotlu organik baz diye bahsettiği adenin, timin, guanin ve sitozin, yani bu da doğrudur. Ökaryot hücrede sadece çekirdekte sentezlenir. İşte yanlış olan cevabımız budur. Neden derseniz çünkü mitokondride de D N A sentezlenmektedir. Aynı zamanda bitkilerde kloroplastta da sentezlenmektedir. Yani yanlış olan seçeneğimiz E seçeneğidir arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzda D N A molekülünden R R N A sentezi sırasında hücredeki değişimlerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bizim burada bakmamız gereken şey aslında çok basit. R R N A sentezi D N A'da sentezlendiğine göre değişik olan şey nedir? Bir kere serbest ribozom miktarı azalacaktır. Doğru. Neden? Çünkü serbest halde bulunan ribozo, ribozlar, riboz şekerleri e, R R N A'ya dönüşeceği için bu doğrudur. B seçeneğine bakıyoruz. Zayıf hidrojen bağı miktarı. Zayıf hidrojen bağı miktarı ne yapılacaktır? Kullanıldığı için artacaktır. E neden derseniz çünkü hidrojen bağları birbirleriyle beraber eşleşmekte. E, R R N A'nın yapısında da zayıf hidrojen bağı bulunduğu için arkadaşlar B seçeneğimiz de doğrudur. Serbest, bu gördüğünüz H üç P O dört diye bahsettiği aslında fosfattır. Yani tamamen sizin kafanızı karıştırmak için verilmiş bir bileşik ismidir. O yüzden arkadaşlar C seçeneğimiz de doğrudur. Enzime baktığımızda enzim miktarı her zaman aynıdır arkadaşlar. O yüzden de enzim miktarı ne olacaktır arkadaşlar? Sabit kalacaktır. Serbest urasil miktarına geldiğimde ise serbest urasil miktarı artmaz, aksine azalır. Neden? Çünkü burada sentezlenen bir R N A modelidir. R R N A olsa da yine R N A sentezinde arkadaşlar urasil miktarı azalması lazım. Çünkü burada bir R N A sentezi mevcut. O yüzden yanlış olanı sorduğu için cevabımız E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda bize diyor ki bir hücrede R N A çeşitleri için aşağıda verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım R N A çeşitlerini öncelikle bir hatırlayalım. Şimdi o R N A çeşitleri kim? Onlardan bir tanesi R R N A. En son yazacağımıza en ilk yazdık. Neyse artık. Tersten gidelim o zaman. Sonra kim arkadaşlar? R R N A, sonra kim? M R N A. Ribozomal R N A, T R N A ve M R N A olmak, yani taşıyıcı R N A ve mesajcı R N A olmak üzere sıraladık. Diyor ki üretilecek proteine ait bilgi M R N A ile ribozoma taşınır. Doğru. Alır D N A'dan hop nereye getirir? Ribozoma getirir M R N A. Yani A seçeneği doğrudur. T R N A çekirdekte D N A tarafından sentezlenir. Sadece T R N A değil, M R N A'da, R R N A'da çekirdekte sentezlenir. Tabi bu bir ökaryot hücre için geçerli. R R N A ökaryotlarda sitoplazmada üretilir ve ribozomun yapısına katılır. Yok öyle bir şey. R R N A'da az evvel belirtmiştim. Yine çekirdekte üretiliyor arkadaşlar. T R N A kendi üzerinde katlanmalar yaparak geçici zayıf hidrojen bağı kurar mı? Kurar. Zaten yonca yaprağı şeklini almasının sebebi de bu. Yani şöyle bir şekli bulunuyor. M R N A'daki bilgi üretilecek proteinin amino asit çeşidini, dizilişini ve sayısını belirler ki bunu zaten D N A verir M R N A'ya. M R N A da onu ribozoma götürür. Dördüncü sorumuzun cevabı C seçeneğidir.
Evet, beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Bütün hücrelerin enerji kaynağı olan A T P'nin kullanım şeması şekilde verilmiştir. Buna göre şemadaki soru işaretli belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Şimdi yazılamayacak olana ben bakacak olursam, şimdi burada besin üretilmiş A T P'nin harcandıklarını soruyor bana. Kas kasılması ve hareketi yazılır, A T P harcanır. Hücre bölünmesi yazılır, A T P harcanır. Aktif taşıma yazılır, A T P harcanır. Biyosentez yazılır, biyosentez tepkimeleri A T P harcanır ama difüzyon yazılamaz. Çünkü difüzyonun hiçbir alanında enerji yani A T P kullanılmaz arkadaşlar. Difüzyonda bir sonraki ünitemizin konu başlıklarından bir tanesi, yeri gelmişken söyleyelim. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Vücudumuzda kan yoluyla taşınan özel yapılara hormon denir. Hormonlarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Homeostazi sağlar. Evet, homeostazi neydi? İlk konumuzda arkadaşlar neydi homeostazi? İç dengeydi. Amino asit, protein ve steroid yapılı olabilirler. Evet, amino asit yapılı hormonlar da var. Protein yapılı hormonlar da var. Yağ yapılı hormonlar da var arkadaşlar. Her üçü de doğrudur. Ve kan yoluyla hedeflere taşınırlar. Evet, bunu sakın unutmayın. on birinci sınıfa geldiğinizde on birinci sınıf konusudur. Hormonlar sadece kanla taşınır arkadaşlar. Tekrar edelim. Hormonlar sadece kanla taşınır. Yani her üç öncülümde doğru olduğuna göre cevabım E seçeneğidir. Ve yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Diyor ki A T P'nin üretim ve tüketimi şematize edilmiştir. Numaralı yere ne yazılabilir? Şimdi numaralı yer hemen şu tarafınızda, yani sağ tarafta kalıyor ve burada ne olmuş bakın, enerji harcandığını bana söylüyor değil mi? Enerji açığa çıkmış. Şimdi aşağılara baktığımda enerjinin harcandıklarını bir bulayım ben hemen. Biyosentez, aktif taşıma, hücre bölünmesi ve sinirsel iletim. Ama oksijenli solunumda enerji üretilir arkadaşlar. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Bir soru hızlı gittim. Özür diliyorum. Böyle bir heyecan geldi. Çok özür. Canlı hücrelerde herhalde konuyu kestim tekrar. Enerjiden bahsettiğim için bir enerji geldi bana sanırım. Canlı hücrelerde enerjinin temel molekülü A T P'nin yapısı aşağıda verilmiştir. Numaralandırılmış bağlardan hangileri hem D N A hem de R N A'da bulunur? Ben bir şu bağları bir analiz edeceğim hemen. Bakın analiz ediyorum. Bir numaralı bağ baz ile, yani organik bazla riboz şekeri arasında bulunduğuna göre bir numaralı bağ glikozit bağıdır. Bu bir. Hemen iki numaralı kısma bakıyorum. Riboz şekeri ile fosfat arasındadır. iki numaralı yer neresi? Ester bağı. Hemen üç numaralı yere bakıyorum arkadaşlar. üç numaralı yer yüksek enerjili. Böyle bu birazcık uzun. Yüksek enerjili Fosfat bağıdır. Aynı şekilde dört numarada aynısıdır. Şimdi hem D N A hem R N A'da bulunana bakacak olursam glikozit bağı hem D N A hem R N A'da da var. Ester bağı hem D N A hem R N A'da var. Ama yüksek enerjili fosfat bağı sadece A T P'de var. Bana D N A ve R N A'da bulunanı sorduğu için cevabım A seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuzda ve çıkmış bir Y G S sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki hücreye katlanı kullanılabilir enerji sağlayan molekül olan A T P şematize edilmiştir. Soru işaretli yere ne gelilebilir? Şimdi soru işaretli yere bakacak olursam zaten şunun tamamı kimdir? A T P'nin kendisidir. E, soru işaretli yer nedir arkadaşlar? En küçük olan kısmı olacak. En minik olan kısmı. E, burası da neresidir arkadaşlar? E, bulması çok zor değil. Nükleozittir. En küçük olan zaten sadece şeker ve organik bazdan oluşan nükleozittir. Bir de ona fosfatı eklersen nükleotit olacaktır. O yüzden biz de şu an şeker ve baz olduğu için nükleozit, yani cevabımız E seçeneğidir. Evet, onuncu sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. D N A ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Nükleotit adı verilen monomerlerden oluşmuştur. Evet, nükleotitler bir araya gelip D N A'yı oluşturur. Hücre bölünmesinden önce kendini kopyalar. Yani aslında burada bahsetmek istediği şey nedir? Kendini eşler. Genetik bilginin yavru hücrelere aktarımında işlev görür. Bu da doğru. Zaten nesilden nesile aktarılmada görevlidir. Hücredeki proteinler D N A'daki bilgi üzerinden sentezlenir. Evet, D N A'daki bilgi ki biz bunlara kod adını veriyoruz, m R N A'ya aktarılır. m R N A da bunu kime götürür? Ribozoma götürür. Yani böylece D seçeneği de doğrudur. D, canlılardaki D N A farklılığı sadece nükleotit dizilimine değil, ayrıca sayısına da bağlıdır. O yüzden cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi D N A ve R N A'nın ortak özelliklerinden birisidir? Her birinin yapısında tüm pirim, pirimidin baz çeşitleri yer alır. R N A'nın yapısında pirimidin baz çeşitleri yer almaz. Çünkü pirin pirimidin olgusu R N A'da yoktur. O yüzden A seçeneği gitti. Her iki molekül de nükleotit polimerdir. Evet, e, yapılarında protein bulunmadığı için nükleotit polimerdir. Cevabımız B seçeneğidir. Ama diğer öncüllere de bakacak olursak her zaman zarlı organel içinde bulunurlar. Hayır, bulunmazlar. Ortam prokaryot bir hücre ise nasıl zarlı organel içerisinde bulunacaklar, değil mi? Zincirlerindeki pürin ve pirimidin bazlarının sayısı her zaman birbirine eşittir. D N A için bu doğrudur. Fakat R N A'da dediğim gibi pürin ve pirimidin olgusu yoktur. Yani D seçeneği de gitti. Hücre döngüsünde replikasyon geçirirler. Evet, D N A replikasyon geçirir ama R N A'nın öyle bir olgusu yine yoktur. E seçeneği de gitti ve cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar.
on ikinci sorumuzda devam ediyoruz. Hücrede bulunan R N A'nın özellikleri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Hücredeki miktarı en fazla olan zar çeşidi zarsız bir organelin yapısına katılır. Evet, hücrede en fazla bulunan çeşidi R R N A'dır. yüzde seksen oranında bulunur. Hemen ikinci sırada R, T R N A'dır. yüzde on beş oranında bulunur. Hemen üçüncü sırada M R N A'dır ve yüzde beş oranında bulunur. E, hücrede en fazla bulunan diye bahsettiği kim? E, R R N A. E, R R N A zarsız organel olan ribozomun yapısına katılır mı? Katılır. A seçeneğimiz doğrudur. Hücre çekirdeğindeki porlardan tüm çeşitleri geçebilir. Evet, T R N A'da, R R N A'da, M R N A'da her üçü de geçebilir. Hücrede miktarı en az olan çeşidi kim? En az olan çeşidi? Bakın burada M R N A'dan bahsediyor. Çeşidi D N A'dan aldığı genetik bilgiyi çekirdekten sitoplazmaya taşır. Doğru. D N A'dan aldığı genetik şifreyi nereye taşıyacaktır? Protein sentezi için ribozoma taşıyacaktır. En az iki çeşidi oluşurken zayıf hidrojen bağı kurulur. Evet, kimdir? Hem T R N A için söz konusudur hem de R R N A için bu durum söz konusudur. Tüm çeşitleri sitoplazmadaki amino asitleri tanır. Hayır, tüm çeşitleri sitoplazmadaki amino asitleri tanımaz. En basiti durdurucu kodon dediğimiz kodonlar var ve sitoplazmadaki amino asitler bunlar tarafından da tanınmayacaktır. O yüzden cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Ve böylece on ikinci soruyla pekiştirme testi on ikinin sonuna geldik. Bundan sonraki kısımda acemi testlerimiz, uzman testlerimiz, amatör testlerimiz ve şampiyon testlerimiz bulunmakta arkadaşlar. Dediğim gibi ödevleri yeterince çözerseniz gerçekten unutmayacağınıza ben eminim. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.